Bayram namazı nasıl kılınır? Bayram namazı iki rekat olup cemaatle kılınan bir namazdır. Bayram namazına "Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Ramazan bayramı namazı kılmaya, uydum hazır olan imama" diyerek niyet edilir. İmam sesli, cemaat ise gizlice "Allahüekber" diyerek tekbir alır ve namaza başlar. Gizlice Sübhaneke duası okunur. Daha sonra imamla birlikte ilave tekbirlere geçilir. İmam "Allahüekber" dediğinde eller kulak hizasına kaldırılır ve yana bırakılır. İmam ikinci tekbiri alır. Eller kaldırılır ve yana bırakılır. İmamla birlikte üçüncü tekbir alınır ve bu defa eller bağlanır. İmam gizlice Eûzü Besmele çektikten sonra açıktan Fatiha Sûresi'ni, ardından Kur'an'dan bir miktar okur. Cemaat ise sessizce imamı dinler. Sırasıyla rükû ve secde yapılır ve ikinci rekata kalkılır. İmam gizlice besmele çektikten sonra açıktan Fatiha Sûresi'ni, ardından Kur'an'dan bir miktar okur. Cemaat de sessizce imamı dinler. Rüküye gitmeden önce imamın "Allahüekber" demesiyle tekbir alınır ve eller kulak hizasına kaldırılıp yana bırakılır. Aynı şekilde ikinci tekbir alınır ve eller yana bırakılır. Üçüncü tekbir alınır ve eller yine yana bırakılır. Son olarak dördüncü tekbir alınır ancak bu sefer eller kaldırılmadan rükûya gidilir. Rükû ve secdenin ardından oturulur, tahiyyat, salli barik ve Rabbena duaları okunur. Ardından sırasıyla sağa ve sola selam verilir. Bundan sonra müezzinle beraber "Allahüekber, Allahüekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahüekber ve lillahil hamd" diyerek üç defa tekbir getirilir. Bu tekbirlerle birlikte imam bayram hutbesi okumak üzere minbere çıkar. Hutbe bittikten sonra dua edilerek namaz tamamlanır. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin.